Arkadaşlar merhaba. Bugün bazı arkadaşları görüyorum da ona göre bir video vereceğim. Yani şimdi arabamıza binelim. Şöyle bir şey var. Arabamızı bir çalıştıralım da. Evet, arabamızı çalıştırdık. Şimdi şöyle bir şey var. Görüyorum arabayı çalıştır çalıştırmaz son gaz, teybimizi kapatalım. Son gaz böyle gaza basan, yani arabayı bağırtarak ısındırmaya çalışanlar var. Yani bu şekilde araba çalıştırmak yanlıştır. Hem atmosferik motorda hem turbolu motorda çok zarar veriyor. Yağın ısınmadan o şekilde gaza basılması yanlış. Böyle hafif gazda bir müddet gazda durdursak ayağımızı, motorumuz ısınır. Bu şekilde ısıtacağız motorumuzu. Yani bir dakika iki dakika kadar ısıtsak o bile yetecek. Evet, şimdi hareket edebiliriz. Yani bu yeterli. Yani şöyle bir şey olsa yeterli. Çocuklar burada rampada bazen iniş çıkışlar yapıyorlar. Bu şekilde arabamızı çalıştırıp da fazla zorlamadan bir müddet devam edersek, yüksek devirlere çıkarmadan, arabamızın motorunun sağlığı açısından çok önemli. Buna dikkat edelim. Çünkü görüyorum, yani yollarda görüyorum. Bakıyorum çalıştır çalıştırmaz gaza basıyor. Özellikle turbolu motor çok zorluyor yani. Zaten turboların arıza vermesinin sebebi bundandır.
Bu şekilde en azından caddeye çıkana kadar gaza fazla yüklenmeden gitmemizin bile faydası çok. Evet, artık ben müsaadenizi isteyeceğim. Yine başka bir videoda görüşürüz mutlaka. İyi günler.